Umame İyas ibn Tha'lebet el-Harithi radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men iqtata'a hakkı imri'in müslimin biyeminihi fakat evceballahu lehu'n nar ve harrama aleyhi'l cennet. Peygamber Efendimiz diyor ki kim bir Müslümanın yalan yeminle malını alırsa Allahu Teala ona cehenneme haram kılar, cennete haram kılar, cehennemi de vacip kılar ya. Cennete haram kılıyor, cennete giremez ve cehennemi de vacip kılıyor. Kalu ve in kâne şeyen yesiren ya Resulallah. Peygamber Efendimiz diyor ki ya Resulallah, yani basit bir şey de mi olsa? Yani bir kalem olsa, gençler, talebeler iyi dinleyin bak. Yani basit bir şey de mi olsa diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ve in kâne qadîben min arak. Velev ki diyor, bir misvak var ya misvak, onun kadar bir şey olsa bile mi? Kaç lira bir misvak? on lira değil mi? on liralık bir şey de olsa yeminle yeminle o Müslümanın malını almışsa diyor, ondan dolayı bile ne yapar? Ne Müslüman Allahu Teala ona cenneti haram, cehennemi vacip kılar ona.